ülkede 1909'da kuruldu. bence tabii. hayır bence asıl Selanik'ten başlamamız lazım. Evet başlayalım buyurun efendim. Ya özellikle yani Selanik'ten önce şeyi söyleyelim. Tabii bu gittikçe tarih geri gidiyor. İkinci <ha. gülüyor> Abdülhamit döneminde. Yani belgelerde mesela çok görüyoruz. Orada bazı tarikat, şeyhleri falan da mesela e, bunun içine girmiş, sürülmüşler o yüzden falan. Ve tabii en önemli şey 5. Murat. 5. Murat e, mason olduğu için ve hem masonlar hem de diğer 5. Murat'ı tahta çıkarmak isteyenler 2. Abdülhamit'i tahttan indirip Çırağan Sarayı'ndan 5. Murat'ı kaçırmak istiyorlar. Ve bunların en önemlisi de en önemli eylemlerden birisinde e, Aziz Bey ve skaleri Komitesi yapıyor. Biraz önce Murat Bey'in bahsettiği evet, Be Be belletende tamiyan. uzun çarşılı makalesinde. Bunlar uzun süre plan yapıyorlar. 5. Murat'ı görüyoruz 5. Murat'ı evet. e, Murat kaçırmak için su yolundan gizlice saraya giriyorlar. Ama sonunda haber alınıyor. Bu su yolları kapatılıyor. Denizden gelmeye çalışıyorlar. Denizden gelemiyorlar. Ve sonunda Masonların işte teşebbüsü engelleniyor. Zaten belgelerde şunu görüyorsunuz. Abdülhamit takip etmiş. Yani localarda toplandık. Farmasyonlar toplandı. 5. Murat'ı nasıl kurtaracaklarına dair şu şu kararlar aldı falan diye. Rujunaller var. Ee, onlar başaramayınca e, 5. Murat'ı tahta çıkar, e, çıkaramıyorlar tekrar. 5. Murat Sonradan düzeldiği, sağlık durumunun düzeldiği söyleniliyor. Ben o dönem döneme ait e, birçok doküman okudum bugün gelmeden. Ve özellikle 26 yıl haps edilmiş ve e, çok kötü davranıldığı için biraderlik görevinin en önemli şeyi onu kurtarmak hı hı. üzere o kadar çok metin var ki. Yani değişik lojalardan ama yani Selanik'tekilerden, İstanbul'dakilerden hepsinin en büyük misyonu bu hale gelmiş. Ve en büyük üstadımız Beşinci Murat diyorlar. Tabii bir de planlara bozuluyor 5 Murat tahtına. Çünkü 5 Murat padişah olmuş olsa biraderlerini üst makamlara getirecek. Evet. Ee, o yüzden de Abdülhamit Masonları çok sıkı takip ettirmiştir. Yani Halep'te, İzmir'de her yerde Masonların toplantıları, gelen kitaplar, <laughs> giden kitaplar her şey takip edilmiştir. Ve hainlerden A bahsediliyor e Abdülhamit'in ajanları lojalara sızdı ve hı hı. oradan bil, bilgi tabii. sızdırıyor diye kendi aramızdaki hainler diye böyle bir avcılık yapmışlar bir ara. Tabii bir de şey var. Aynı dönemde Yunanistan Girit'in bağımsızlığını kazanmaya çalışıyor ve Atina hocası da e, Girit'in bağımsızlığı için uğraşıyor. Mesela Mason hocası, Atina Mason hocası Girit'in bağımsızlığı için çok uğraşmış. Bir ve Abdülhamit tabii indikten sonra asıl o dediğiniz Selanik'e geliyoruz. Yani İttihat Terakki o dönemde Mason lojortları içinde örgütleniyor. Ancak şunu söylemek lazım. İttihat terakki bütün iddiatçılar Mason değildir. Bir kısmıdır. Peki. Mesela Cavit Bey gibi. Talat Paşa gibi. Şey Mason mu? Ee, Rahmi Bey. İzmir. Şey, İzmir. İzmir. İddiat terakki. ben bak onu gösterecektim. Mason. Mason. Şey de öyle. Bir bir şey bizi seyrediyordu. Çok enteresan. Mithat Bey. Mithat bile de. Mason. Mason adı. Çünkü yani. şey var. Bir bel... Diğer... Onu da ben ailelerinden biliyorum. Hı. Bak. Bu gene Masonluk de kendi yayınlarında Sona Abdülhamit Devri'nden iki vesika diye şey koymuşlar, bir hmm. bölüm var. Ve... Fotoğraflarını da koymuşlar belgelerin. Şimdi efendim... Saray... Rumeli müfettişi... Hüseyin Fehmi Efendi'ye soruyor. Hmm. Mithat Bey. Mithat Şükrü Bey yani. Rahmi... Ve Fazlı Necip Efendiler. Ben o belgeyi arşivde görmüştüm. Onu belgeyi, diyecektim. Ha. Onu diyor Mason e, mudur? Mason mudur diye soruyor. Fakat... Hüseyin Fehmi Efendi kendisi ama mason bilmiyorum. Haşa diyor. Bunda evet. diyor çok sadık insan. Onun için diyor. sordum ben. O belgeyi başka yerde gördüm. Yani arşivde şey. gördüm. Onu evet. demek bulup yayınlamışlar. Gayet, Ama ve ne zaman yayınlanmış bu? Eee 76'da. Yani 76'da yayınlanmış ve e, fakat sonra başka bir şey var. E, e, hatta daha sonra bir bir tane daha yazmışlar. Vilay, e, Rumeli müfettişliğinden saraya. Yahu diyor önemli insanları diyor hep diyor böyle kötülemek için mason olduğunu söylenir diyor. Aynen. Bu adamlar mason falan değil diyor. 33 olmuş sonra o kişiler. Demek ki teftişi yapan Var. kurtarıyor. Teftişi yapan kurtarıyor. Bilmiyor da olabilir yani. Hmm. Onu bilemeyiz. Ee, bilgi verme babında Sayın Hasan Karakaya diyorlar ki manyeti kutup bir değişim içindedir. Bazı astrolojik, astrolojik ve astronomik mi anlamadım onu. Hadiseler sebebiyle bu durum hızlanabilmektedir. Dolayısıyla belgenin tarihi itibariyle böyle bir fark olabiliyor diyorlar. Yani o Haliç'teki söyleyemediğim yeri gösteren, loca olarak gösteren belgede. Ama yani 20 senede 40 derece kayıyorsa dünyanın şeyse demek ki kıyamet yakındır. Efendim ee, biraz önce mesajıyla mesajından bahsettiğimiz Sayın Dark Kane ee, evet. E, Cumhuriyetin, Cumhuriyet'ten önceki dönemlerde kimlerin mason olduğunu bilmemiz oldu diyorlar. Evet zordur, haklısınız. Yani elinizdeki belgeler yeni belgeler diyorlar ama mesela Cumhuriyet öncesi Rahmi Beyler, Mithat Şükrü Beyler bunlardan adam evet. bahsettik. Biliyoruz çünkü ailelerini tanıyoruz. Aileleri devam ediyor. Önemli, e, devletin önemli görevlerinde bulunmuş kişilerin e, mason olup olmadıkları efendim öğrenilir. Evet. Aileleri vasıtasıyla öğrenilir. Ee, bir de Sayın Dark Game Benim soyadımda oğlu yok. Bardakçı, bardakçı oğlu değil. Ve şey var yalnız e, mason olmadığını mason olup olmadığını bilme, bil, bilmedikleri kişileri niye koyuyorlar sitelerine? Yani bu da enteresan bir Onu şey. yok, çok karışık söyledi. Yani, İbrahim bir dakika. İbrahim Müteferrika. 28 evet. Mehmet Çelebi. Mehmet Said Paşa. Mehmet Said Paşa. Bunların mason olduklarına dair bir Efendim, bilgi yok. Yani varsa yayınlayın, yoksa çıkartın. Hı hı. Ee, çünkü bazı çevreler bu masonluğa kötü gözle bakıyorlar. Adamcağızları töhmet altında bırakmayın ölmüş insanları. Bakın mesela Humbaracı Ahmet Paşa için de aynı söyleniyor ama ben Humbaracı Ahmet Paşa'yı özel olarak araştırmadığım için bir şey söylemiyorum. Yani Osman, <laughs> Humbaracı Ahmet Paşa Fransız kökenlidir biliyorsunuz. Kontobonova. Olup evet. olmadığını bilmiyorum. Yani onun için bir şey demiyorum ama İbrahim Müteferrika ile ilgili somut hiçbir bilgi yok.